Hadi bakalım, çok rüzgarlı. Uçacağım galiba Mercan. Günaydın. Buyurunuz. Evet. Gel bakalım. Günaydın. Şuna.
Üf, terledim ben.
Tamam, çıkaralım. Gel bakalım. Hı.
Taşıyacağım ben onu.
E tamam, sen taşı.
Çantamı da taşıyacağım.
Aa, çantanı da mı takacaksın?
<laughs>
Şunu da takalım. Hadi gel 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 bakalım. Bakalım. Evet, kaçıncı kata çıkıyorduk peki?
Hmm, beşe.
Evet. Çantanı taşıyayım ister misin? Ağır değil mi?
Yok. Tamam. Oyuncaklarla da oynayacak mıyız?
Tabii ki oynayacağız. Heyecanlı mısın?
Evet.
Evet. Peki bu akşam ne yiyelim?
Mantı.
Woohoo! Mantı benim de en sevdiğim.
Ceylin Hanım, biri geldi sizi görmek için. Ambulans şoförüymüş sanırım. Okan Bey.
Hah, tamam gelsin.
Yok, tuvalete kadar gitti.
Ha tamam, tuvaletten çıkınca bekletmeyelim, tamam mı?
Tamam.
Ee, Yeşim, bu arada böyle kutu koli gibi bir şey var mı? Eşyalarımı koyacağım içine. Koş bakalım, koş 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 koş. Hop.
Afiyet olsun.
Koş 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 koş. Evet. Evet, sen resim yapmaya devam et. Şimdi benim bir arkadaşım gelecek, tamam mı?
Tamam.
Hah, merhabalar. Ceylin Arguvan ben, hoş geldiniz. Kusura bakmayın, sizi buraya kadar yordum. Buyurun lütfen.
Estağfurullah.
Bir yakınımı kaybettim de o yüzden acil bir durum var.
Hı.
Ceylin hadi, çok sıkıştım.
Çok mu sıkıştın? Tutabilir misin biraz daha? Ha? Özge gelecek şimdi. Tutabilir misin? Ama ben şimdi arıyorum hatta onu.
Tamam.
Kusura bakmayın lütfen. Özge ya. Şimdi gelecek, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Kusura bakmayın, nerede kalmıştık? Bu yüz on iki acili arayan kimse, biz onu bulmaya çalışıyoruz da. Yani ne bileyim, adresi veren, talimatı veren biri varsa.
Ceylin'cim acil bir telefonum varmış.
İşim var.
Kocan arıyor.
Pardon. Ha Özge. Mercan'ın çok tuvaleti geldi, hemen götürür müsün? Hadi kuzum. Hadi. Efendim Ilgaz.
Ceylin, ambulansın şoförü katil.
Anlamadım.
Tülin'i öldüren de Onur'u öldüren de aynı kişi, ambulansın şoförü.
Kimse kımıldamasın. Kımıldama.
Sakin, sakin, sakin.
Kımıldama.
Ceylin, duyuyor musun beni?
Sakin, sakin, sakin. Sakin.
İndir o telefonu hemen.
Ceylin.
Ceylin!
O telefonu indir.
Ta- tamam, tamam, tamam.
Ceylin, Ceylin dikkat et.
İndir, kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Tamam, indiriyorum.
Jaluziyi de.
Belki gezmeye gideriz ha? Ne dersin Mercancığım?
Nereye?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Olmaz, dışarısı olmasın. Burada kalalım.
İşte belki çikolata falan alırız istersen, dondurma. Alırız. Allah kahretsin.
Özge hadi tuvalete <laughs> sıkıştım.
Tamam. Tamam canım, tamam, hadi gidelim.
Siz de. Şu tarafa. Geç. Neredesin hadi?
Kim bağırdı?
Hadi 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 hadi.
Sen burada dur, sen burada dur.
Siz de bu tarafa. Ellerini kaldır.
Hadi gidelim, oyuncaklı odaya gidelim.
Ellerini kaldır, bu tarafa gel.
Tatlım şimdi anneni burada sessizce bekliyoruz, tamam mı? Ne olur. Şşş, dur burada.
Hadi hızlı, hadi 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 hadi. Ağlama ablacığım, sızlanma, hadi geç. Sızlanma. Sızlanma.
Her yer kapalı, ne yapacağız?
Mercan, çok komik bir şey oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Şimdi içeride bir oyun oynayacağız. Bize bir oyun hazırlamışlar, tamam mı?
Bir adam var.
Bağıran adam mı?
İşte o bizim arkadaşımız. Ee, o şimdi burada kızgın oynuyor. Elinde de bir silah var, tamam mı? O silah oyuncak. O silah can acıtmıyor, tamam mı? Şakacıktan bir oyuncak o. Bak, biz de onu yakaladıkları kişileriz. O ne söylerse onu yapacağız. Tamam mı? Onu dinleyeceğiz. Onu asla kızdırmak yok. Tamam mı? Bu bir oyun. Sonra baba gelecek. Baba gelecek, biz buradan çıkacağız. Bizim amacımız buradan çıkmak. Buradan çıktığımızda oyunu kazanmış olacağız. Oynamak ister misin?
Evet.
Özge ablası sen oynamak ister misin?
Evet, çok eğlenceli olur, çok eğlenceli olur. Ha? Ne dersin?
Ee, tamam ama bakın. Gülmek yok, tamam mı? Tamam mı? Korkmuş rolü yapacağız. Bizim rolümüz korkmak.
Tamam.
En çok ben korkacağım.
Evet. Sen de ben ne söylersem onu dinleyeceksin, tamam mı? Hazır mısın oyuna? Sarılalım. Hadi bakalım. Hadi gel gidelim. Hadi gidelim. Bak.
Ha, hayır ya, hayır.
Bunlar bizim oyun arkadaşlarımız. Tamam mı? Hazırsak başlayalım mı? Biz kazanacağız Mercancığım, tamam. Evet. Bak. Biz kazanacağız, tamam mı? Şimdi bak. Bu insanların hepsi oyunun içinde korkuyormuş gibi yapıyor. Hepimiz sakin olacağız, panik yapmayacağız, tamam mı?
Ellerini bağlamış.
Evet, çünkü bu biraz zor bir oyun. Ellerine bağlamış ki hemen kazanmayalım diye, tamam mı? Ama biz kazanacağız.
Silahlı amca nerede?
Silahlı amca gelecek şimdi.
Yürü, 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 hadi hadi.
Tamam itme, itme.
Hadi çabuk. Hadi sallanma. Hadi. Geç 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 geç.
Geç bana geç.
Herkes bir araya toplansın şöyle bakayım. Hadi. Hadi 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 geç. Geç. Uykucu. İçeri. İçeri. Bir araya. Hadi. Hadi sallanma. Şimdi beni iyi dinleyin. Bu tarafa gel. Gel. Gel buraya. Hadi. Tak. Gel. Gel sızlanma. Şu kelepçeleri al. Hemen al. Al kelepçeleri çıkar. Çıkar çıkar çıkar. Şuraya. Uykucuya. Hemen uykucuya. Uykucuya takıyorsun. Kıvırcık olan. Evet o. Evet. Evet tak. Tak. Tak iyice. Uykucu. Sen de ona. Sen de ona.
Bana.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, ona yok. Ona yok.
Bak bırak gidelim tamam mı? O daha çok küçük, bırak gidelim. Ne olur bırak gidelim. Ya da o tek başına gitsin. Ha? Bak ben burada kalacağım zaten, tamam mı? O gitsin.
Bu çocuk seninle savcının çocuğu. İkiniz de buradan bir yere gitmeyeceksiniz.
Bunların hepsini oğlun için yapıyorsun biliyorum. Kimseye de hiçbir çocuğa da zarar vermeyeceğini biliyorum. Yapma lütfen. Bak yapma lütfen.
Geri bas. Geri bas! Yaklaşma. Yaklaşma.
Ya Mercan. Bunlar hepsi oyun tamam mı?
Zaman doluyor. yirmi dakika geçmiş bile. Dua edin de savcı sizi seviyor olsun. Sen ihtiyar kelepçele. Hadi sallanma. Sen geç şöyle. Geç geç sıkış sıkış sıkış. Geç. Şimdi evet. Hadi biraz seri. Biraz seri. Biraz seri. Sen de ona evet. Sen de ona takıyorsun. Hadi. Güzel.
Gel. Mercan. Gel.
Geç.
Gel.
Geç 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 geç. İçeri doğru. İçeri doğru. İçeri içeri içeri.
Gel.
İçeri.
Oyun güzel mi? Eğleniyor musun?
Ne yapıyor bu?
Teyze kim bu adam, ne istiyor bizden?
Parla.
Evet hadi bakalım. Kalk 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 kalk. Kalkın bakalım. Şöyle toplanın. Kalkın yukarı kalk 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 kalk. Şimdi hep beraber toplantı salonuna gidiyoruz. Hazır mısınız? Genau hazırız. Hadi, sallanma.
Hadi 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 hadi.
Hadi. Hadi.
Gidiyoruz. Acaba orada nasıl oyunlar var?
Hadi sen de. Hadi.
Parla teyzesi sen de mızıkçılık yapma olur mu? Oyununu oyna. Hadi bakalım gidelim. Nasıl bir oyun var acaba orada?
Hadi biraz seri.
Bizim için nasıl bir oyun varmış orada? Hazır mıyız?
Kendi aranda konuşma.
Dur kuzum.
Yeşil.
Gel. Yeşim. Yeşim.
Teyze
Dur. Yeşim iyi misin?
nabız atıyor, yaşıyor, yaşıyor.
Ha, yaşıyor, yaşıyor. Yeşim, Yeşim bir ses ver.
Şakacıktan mı bayıldı şimdi?
Evet bir tanem şakacıktan. Evet. Şakacıktan bayıldı. Aslında şu an uyuyor taklidi yapıyor biliyor musun? Oyun oynuyor bizimle. Tamam mı?
Sevmedim ben bu oyunu. Oynamayacağım.
Tamam aşkım gel. Gel bitecek tamam mı? Çok az kaldı. Çok az kaldı tamam mı? Gel elini ver bana.
Hayırdır? He? Nereye böyle?
Sen bekle beni burada, tamam mı? Geliyorum. Ne olur kızım da burada kalsın. Yeşim ölürken izlesin istemiyorum. Çok korktu.
Peki tamam.
Mercan, şimdi Yekta dedenle Laçin teyzenin yanına gideceksin, tamam mı? Yekta dedenin sözünden hiç çıkma. O ne söylerse yap, tamam mı?
Hadi.
Bak şimdi iki takım olduk biz. Sen şimdi diğer takıma gideceksin. Tamam mı? Orası daha eğlenceli.
Hadi.
Ağaç.
Mercan, iyi misin tatlım?
Gidelim artık.
E tamam. Gideriz biz de.
Gerçekten mi?
Tabii canım. Zorla durmuyoruz ya burada. Gider söyleriz. Sıkıldık deriz. Hadi kalk. Laçin sen de. Gidelim söyleyelim. Oynamayacağız. Ne yapalım canım? Kupayı da öbür takım alsın. Bizde kupa çok. <laughs>
Aa ya ama keşke kupayı biz alsaydık Yekta'cığım ya.
Ama Laçin, yani bak Mercan çok yoruldu. Ne yapalım canım, biz de ikinci oluruz. Ceylin'e de deriz, biz artık oynamayacağız deriz, olur mu?
Aslında yorulmadım.
Hı.
Ama korktum.
Oo. <laughs> Ben de korktum ara ara. Ben de. O silahlı abi var ya, oyununu çok güzel oynuyor. Amacı bizi korkutup oyundan çıkarmak. O zaman ne olacak? Kendi kazanacak. Bak şu ağlayan abla var ya, o kesin kaybedecek. Ama sen akıllı bir kızsın, kesin anlamışsındır numarayı, değil mi?
Anladım da gidelim. Çok kızarsa, başka yere götürse beni.
Yo, ben buna izin vermem. Biz senin artık bir takımız. Seni hiç yanımızdan ayırmayacağız. Hep koruyacağız, tamam mı?
Gitmeyelim.
Tamam, gitmeyelim, oynayalım, kazanalım o zaman. Var mısın?
Sen iyi bir dedesin.
Pek değilim aslında ama öğreniyorum.
Kalp mi kazanıyorsun öğrenince? Okuldaki gibi.
Umarım. Hatta iki kalp.
Mekanizmayla bir kat yukarı çıkarak camdan alabiliriz.
Ilgaz! Buradayım! Buradayım! Alttalar dedim sana. Ilgaz girdi binaya dedim, kesin bir planı vardır dedim.
Tehlikeli mi?
Hayır savcım. Uzman arkadaşımız onu kendi halatla bağlayacak. O da düzeneye bağlı zaten. Nasıl yapalım?
Alalım. Ben de çıkacağım ama.
Savcım bence hiç gerek yok.
Duydun.
Emredersiniz. Başlıyoruz.
Bak bizi kurtaracaklar şimdi, tamam mı? Bak Mercan, o adamlar var ya, onlar babanın adamları. Seni korumak için geldiler, babanı da koruyacaklar. Tamam mı? Laçin sonra biz de bineriz değil mi? Ha?
Tabii.
Senden sonra biz de bineriz. Çok eğlenceli <laughs> olacak. Bizi kurtaracaklar, tamam mı? Siz de, siz de yerinize geçin sakin. Hadi belli etmeyin, belli etmeyin. Hepiniz çıkacaksınız, söz.
Gel bakalım.
Hadi gel bakalım.
Dışarısı çok soğuk çünkü üşüme.
Hadi bakalım, sen de yardım et Laçin teyzesi.
Hadi bakalım.
Yeşim. Yeşim.
Kımıldamıyor.
Panzehir değil miydi? Geç mi kaldık yoksa? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Yeşim. Yeşim tepki ver lütfen Yeşim. Yeşim iyi misin? Duyuyor musun bizi? Ha? Duyuyor musun bizi? Yeşim.
Birazdan kendine gelir. Sakin. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Yekta. Başardın.
Çok şükür.
Kurtardın Mercan'ı.
Çok şükür. Bitti kızım. Bitti.
Annemi de kurtar.
Merak etme. Anneni de alacağım. Korkma, tamam mı? Anneni de alacağım, evimize birlikte gideceğiz.